Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A Tierlist yapacağız. Ne olarak? Tabii ki de en iyi G T A tema müziği olarak arkadaşlar. Şu kapak fotoğrafından da gördüğünüz gibi en iyi G T A tema müziği hangisi? Bugün onu seçeceğiz. Tierlist'te de şu anda görüyorsunuz. Burada G T A'ların fotoğrafları var, oyunların fotoğrafları. Birinci G T A oyundan son G T A oyununa kadar yapacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi ilk olarak kiminle başlayalım? İlk olarak bu Grand Theft Auto bir. Müzikleri dinleteceğim bu arada, söylemiş olayım. Bu Grand Theft Auto bir. Şimdi ilk önce onun bir müziğini dinleyelim.
Uptown, downtown, speeding all around. An A K forty-seven got the power and it's bound to move any mother that gets in my way. Just another power machine on the freeway.
Evet, dinlediğiniz gibi bu G T A birin ana tema müziği. Ama ben çok beğenmedim bunu. Çünkü G T A birde bu Grand Theft Auto'da şarkı var. Yani tema müziği değil, bildiğin şarkı bu. O yüzden ben bunu kötüye koyarım. Yani diyalogsuz da olsaydı olabilirdi. Başka bir şarkıyla da daha iyi olabilirdi. O yüzden Grand Theft Auto birin tema müziğini buraya koyuyorum. Şimdi geldi sıra G T A ikinin ana tema müziğine. Bunun ana tema müziğini dinleyeceğiz şimdi de.
Soul making, sound shaking, earthquaking, change.
Evet, bunun da ana tema müziğini dinledik. Yani Grand Theft Auto birden bir tık daha iyi ama bunu daha iyi olabilir diye koyacağım. Daha iyi olabilirdi, kötü, iyi, süper ve en iyi müzik kısmı var burada. Buraya neyi koyacağımı şimdiden tahmin edebilirsiniz. G T A ikinin ana tema müziğini de buraya koydum. Yani şarkı güzel gibi ama biraz daha iyi olsa çok daha iyi olabilirdi. Şimdi sıra geldi G T A üçün ana tema müziğine. Şimdi onu dinleyeceğiz.
Evet, bu da G T A üçün ana tema müziği arkadaşlar. Yani bu G T A üçün ana tema müziği hüzünlü, böyle duygusal bir şarkı olmak yerine daha heyecanlı, daha keyifli olabilirdi. Bunun ana tema müziğini dinledik. Böyle duygusal bir şarkısı var. Böyle keyifli, heyecanlı değil, duygusal bir şarkısı var. O yüzden bunu da, bunun ana tema müziğini de daha iyi olabilir diye koyacağım. Ana tema müziğine göre koyuyorum bunları. Yanlış anlaşılma falan olmasın. İlk başta da dediğim gibi bu videomuzun konusu en iyi G T A tema müziği hangisi, onu seçiyoruz. Evet, şimdi sıra kime geldi? G T A Vice diye. G T A Vice diye. G T A Vice'nin ana tema müziğini dinliyoruz.
Evet, dinlediğiniz kadarıyla bu G T A Vice City'nin ana tema müziği bu üç oyundan çok eğlenceli yani. Süper bir müziği var. O yüzden iyiye mi koysam süper mi koysam düşünemedim ama süpere koyarım. Biraz daha uzun olsaydı iyi olabilirdi ama yine de güzel bir müziği var. Evet, sıra geldi şimdi G T A San Andreas'a. Onun müziğini dinleyelim. Ve dinlediğiniz gibi bu G T A San Andreas'ın öyle muhteşem bir tema müziği var ki gerçekten çok güzel bir müzik. Oyunu zaten çok keyifli, eğlenceli. O yüzden bunun ana tema müziği de gayet güzel arkadaşlar. Ve ben bunu en iyi müzik kısmına koyarım. Gerçekten bayağı harika bir müziği var bu G T A San Andreas'ın. Evet, sıra geldi Liberty City Stories'in ana tema müziğini. Şimdi bunu dinleyeceğiz.
Ve dinlediğiniz gibi bunun ana tema müziği de çok güzel. G T A San Andreas'tan bile daha iyi ana tema müziği var. Gerçekten dünyanın en efsane müziklerinden biri, yani öyle diyeyim. O yüzden ben bunu bir numaraya koyarım şöyle. Liberty Stories'in ana tema müziği bir numarada, G T A San Andreas'ın ana tema müziği iki numarada. Kesinlikle buraya koymam G T A San Andreas'ın ana tema müziğini çünkü onun müziği de çok güzel. Ama ben Liberty City Stories'in ana tema müziğini daha çok sevdiğim için bir numaraya koyarım. Şimdi Vice City Stories'e geçmeden önce G T A Advance'ın ana tema müziğini dinleyeceğiz.
There's a hit alone that's shown to blow a dome and prone to rock a party till the dawn. Smoke with a forty, lounge with your shorty.
Evet, G T A Advance'ın ana tema müziğini dinledik ama bunda da şarkı var ve bunlar telifli. Yani bakın bu, bu telifli, yani bunlarda şarkı var. Bu ana tema müzikleri şarkılı ama yapacak bir şey yok. Telif yersek yeriz. Ve bunun ana tema müziği de şarkılı. Bunun da ana tema müziği çok güzel olduğu söylemez. O yüzden daha iyi olabilir diye koyacağım. Bana çok keyifli gelmedi ana tema müziği. Siz de en çok beğendiğiniz, en sevdiğiniz G T A tema müziği hangisi kesinlikle yorumlara yazabilirsiniz. Benim kesinlikle en sevdiğim ana tema müziği G T A'ların Liberty Stories. Çok güzel bir müziği var hem de. Yani sizin G T A tema müziği favoriniz hangisi kesinlikle yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi sıra geldi Vice City Stories'e. Onun müziğini dinleyelim.
Evet, dinlediğiniz gibi Vice Stories'in bile çok eğlenceli bir müziği var. Ana tema müziği kesinlikle eğlenceli bir müzik. Oyunu zaten çok eğlenceli, çok keyifli. Yani bunun ana tema müziği de gerçekten çok güzel, çok keyifli. O yüzden bunu da en iyi müzik kısmına koyarım. Liberty Stories birinci numarada, San Andreas iki, Vice Stories üç. Şimdi G T A London'un ana tema müziğine geldik. Bunu da ben kötüye koyarım. Şimdi dinleyelim. Evet, dinlediğiniz gibi bunun da şarkısı, yani ana tema müziği şarkılı. Yani bunu ben çok beğenmedim. O yüzden kötüye koydum. Siz isterseniz e, koyabilirsiniz. Yani en çok G T A tema müziğinden hangisini seviyorsunuz, hangisini sevmiyorsunuz buralara koyabilirsiniz. Chinatown Wars'un ana tema müziğine geldi sıra. Böyle karateli kung fu'lu benzer bir ana tema müziği var bunun. Yani ben bunu şeye koyarım, daha iyi olabilir diye koyarım. Yani biraz daha böyle, e, heyecanlı, güzel olsaydı iyiye koyardım ama buraya koyacağım. Evet, şimdi sıra arkadaşlar G T A dördün ana tema müziği var. Bunun da ana tema müziğini dinleyelim. Ve dinlediğiniz gibi bunun da ana tema müziği gerçekten çok güzel. Gerçi Liberty Stories'in müziği kadar beğenmedim bu G T A dördün ben ana tema müziğini ama yine de haksızlık etmemek adına en iyi müzik kısmına koyarım. Oyun tarihinin en güzel müziklerinden biri olduğu söyleniyor hep G T A dördün ana tema müziği. O yüzden en iyi müzik kısmına bunu da koyarım. Şimdi sıra yan oyunlarına geldi. Lost and Damned ve The Ballad of Gay Tony'ye. Öncelikle Lost and Damned'ın ana tema müziğini dinleyelim.
Evet, dinlediğiniz gibi bunun Rock'n'Roll'a benzer bir ana tema müziği var. Yani o kadar da iyi gözükmüyor ama yine de ben iyi kısmına koyarım bunu. Yani biraz daha iyi olsa belki süpere bile koyabilirdim. Neyse, şimdi The Ballad of Gay Tony'yi dinleyelim. Evet, bunun da ana tema müziği böyle partiye benzer bir şekilde çalıyor. Yani parti müziği gibi çalıyor. Yani çok güzel gibi duruyor. O yüzden bunu süpere koyacağım. Ve geldi sonucu G T A beşe. Onun ana tema müziğini dinleyelim. Evet, dinlediğiniz gibi bu G T A beşin ana tema müziği o kadar çok keyifli gelmiyor bana. O yüzden ben bunu iyiye koyarım. Hani böyle daha çok böyle keyifli olsaydı, yani bu dörtlü kadar iyi değil. Dört, bu dört ana tema müziği kadar iyi değil. Bu oyunun ana tema müziği kadar iyi değil. O yüzden iyi kısmına da koyarım bu G T A beşin ana tema müziğine. Şöyle olsaydı daha iyi olabilirdi. Şu yazıları var ya, şu yazıları. Şu yazıları olacaktı. Üstünde m-, müzik emojileri olacaktı. Öyle yapacaktık ama yok işte. Bunlar da öyle sayılır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Ana tema müzikleri de dinlediniz. En çok hangisini beğendiniz kesinlikle yorumlara yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Daha fazla tierlist videoları istiyorsanız yapabilirim arkadaşlar. Bu ilk tierlist videomdu benim, en iyi G T A tema müziği. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve kendinize iyi bakın. Bay bay.